Merhaba sevgili balıklar, hoş geldiniz kanalıma ve videoma. Yükselen güneş ve ay burcu olan, ay burcu balık olan dostlarım, hoş geldiniz. Evet, bugün 14 Şubat Sevgililer Günü. Sevgililer Gününüzü kutluyorum. Gönülden kutluyorum sevgili balık burçları. Evet, hazır mısınız 15 Şubat haftalık tarot kartınız ve kahve falınız için? Eğer hazırsanız şu anda öncelikle tarot kartınızı seçerek başlayacağım. Sıralamada bir değişiklik yaptım. Önce tarot yorumunuzu gerçekleştireceğiz. Ardından da kahve falınızı yorumlayacağız. Siz sadece sorunuza odaklanın sevgili balıklar. 15 Şubat haftalık tarot kartınız karşınızda. Sadece sorunuzu düşünün, sorunuza odaklanın ve ben de sizler için yorumlayacağım sevgili dostlarım. Evet, hazırsanız ben tarot kartınızı çeviriyor ve haftalık mesajını sizlerle paylaşıyorum. Evet, kupa onlusu sevgili balık. Hislerine güven lütfen. Hislerin seni yanıltmayacak bu hafta. Aile hayatında yaşadığın gerginlikler artık son buluyor. Mutlu gelişmeler, huzurlu gelişmeler, sevgi dolu bir aile hayatı seni bekliyor olacak. Eğer böyle bir gerginlik yaşıyorsan ebedi mutluluğu yakalayacaksın inşallah, diyor kupa onlusu mesajında. Havada bir barış var. Barış havası. Talihiniz açılıyor. Çok iyi bir talih sizlerle olacak. Mutlu haberler alacaksınız. Yüzünüz gülüyor. Artık sorunlarınızı geride bırakıyorsunuz sevgili balıklar. Mesleki anlamda da yükselişe geçiyorsunuz. Güzel düzenlemeler olacak iş anlamında da, mevki anlamında da. Bir akrabanızın yardımını alacaksınız. Bu mutluluğunuzda bu akrabanızın da payı çok yüksek olacak sevgili balık burcu. Yine kupa onlusunun mesajı size. Lütfen sezgilerinize güvenin, yanılmayacaksınız diyor. Evet sevgili balıklar, İnşallah beğenmişsinizdir. Yorumumu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Dilerseniz sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilirsiniz. Yorum bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Yükselen güneş ve ay burcu balık olan dostlarım, Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Bana oradan da ulaşabilirsiniz. Hazır mısınız? 15 Şubat haftalık kahve falınız için niyet ettiniz mi? Eğer niyet ettiyseniz ben sizler için, tüm balıklar için fincanınızı kaldırıyorum. Evet, sizler de görün lütfen.
Bir karşılaşma var sevgili balık. Arkana bakıyorsun, bu tanıdığın birisi. Bu kadın ya da erkek senin hayatında daha önce tanıdığın birisi ama fark etmemişsin. Fark edememişsin, gözünden kaçırmışsın. Gizli gizli arkandan sürekli seni desteklemiş ama sen çevrende yaşanan sorunlar ya da yaşadığın sıkıntılar yüzünden onu fark edememişsin. Kendini fark ettirecek sana. Yoluna çıkıyor. Aynı yoldasınız. Yollarınız kesişiyor. Elinde bir asası var. Bu asa ile sana bir yolu işaret ediyor. Bu yol sana doğru yaşamı gösterecek, doğru yolu gösterecek olan elindeki asayla kadın ya da erkek olarak belirgin çıkmamış, gölge şeklinde çıkmış sevgili balıklar ama tanıdığınız biri, sevdiğiniz biri ama böyle çok zaman geçirmemişsin, çok farkına varmamışsın. Gizliden gizliye iyiliği dokunmuş, sürekli arkanda seni gölge gibi izlemiş biri. Mantar çıkmış ama. Çocukla ilgili bir sorun mu yaşıyorsunuz, yaşayacak mısınız sevgili balıklar? Bu çocukla ilgili bir problem çözülecek ailede. Bu çocuğun hayatıyla ilgili bir karar verilecek, yaşamıyla ilgili bir karar verilecek. Ondan sonra da zaten sorunlar tamamen kalkacak. Böyle bir niyetiniz mi vardı, sorununuz mu vardı çocukla ilgili? Büyük bir balık var sevgili balıklar. Bu kısmeti sen kaçırmışsın daha önce. Başkasına sunulmuş bu kısmet. Sen de sonradan öğrenmişsin kaçırdığın bu fırsatı. Çok üzülmüşsün. Ama tekrar o balık senin önüne gelecek. Ama bu sefer kesinlikle kaçırmıyorsun. Elinde tutuyorsun sıkı sıkı. Böyle bir kenara kısılmışsın, bir köşeye kısılmışsın. Geçmiş ve gelecek arasında mı sıkıldın? Kısıldın, kendini böyle sıkışmış hissediyorsun sevgili balık.
İkisi arasında kalmışsın, kararsız kalmışsın. Ama kendi yolunu kendin seçiyorsun artık. Geçmiş ve gelecek arasında artık İnşallah sıkışmayacaksın. Kendi böyle kıstırılmış hissediyorsun. Geçmişten gelen sorunlar ve şu anki yaşadığın sorunların tam ortasındasın çünkü. Ama merak etme, nefes alacaksın, rahatlayacaksın. Bakın maymun çıkmış ama burada size sırdaş biri var. Bir dostunuz var maymun şeklinde. Sabırlı olursanız bakın, sakin olursanız sevgili balık. Çabuk sıkılıyorsun biraz her şeyden. Bu ilişkilerine de yansıyor. İlişkilerin de etkileniyor. Eğer sakin olursan şu an yaşadığın geçmiş ve gelecek arasında sıkışmış halinden de kurtulacaksın. Bir sırdaş var burada. Bu çok değerli bir dostun. Ona güven, o sana yardımcı olacak. Ampul çıkmış. İçgüdülerinize güvenin sevgili balıklar. Yanıltmayacak sizi içgüdüleriniz. Çünkü çok güzel bir yeteneğe sahipsiniz. Çok güzel bir öngörüye sahipsiniz. Bu yeteneğinizi iyi kullanın. Yani ne hissediyorsanız o doğru. Şu anda kiminle ilgili ne hissediyorsanız yanılmıyorsunuz. Bir kavga var, bir böyle kargaşa var hane içerisinde. Bu sizinle kan bağı olan kim? Sizin canınızı sıkan, davranışlarıyla, özellikle konuşmalarıyla, kardeşiniz mi, abiniz, ablanız mı? Bu sizin oldukça canınızı sıkıyor. Bir kavganın içerisine sürüklenmeye çalışabilirsiniz bu hafta. Zaten sen çevrenle ilgileniyorsun. Pek aile meselelerine ilgilenmek istemiyorsun. Çevrene bakıyorsun. Bir şey fark edeceksin. Elinde bir ayna var. Aynada kendinle ilgili bir şey fark edeceksin. Çevrene bakarken belki de ailevi sorunlarla artık işin içine girmek istemeyeceksin ya da herkes kendi sorunu kendi halletsin diyeceksin. Çünkü kollarından tutmuşlar seni, iki yana çeken iki kişi var. Sürekli seni zorluyorlar. Bir seçim yapmak zorunda bırakılıyorsun sevgili balık. İlerleyemiyor gibi hissediyorsun, boğuluyorsun. İkiye bölünmüşsün.
İnşallah rahatlayacaksın. Seçimini de yapacaksın. 10 rakamı çıkmış. Bir şeylere hazırlanıyorsun. Sen 10 gün, o da 10 aydır ya da 10 haftadır. Neye hazırlanıyorsun? Öyle hazırlık içerisindesin. Çantanı hazırlıyorsun. Bir şeyleri çantana atıyorsun. İnşallah bu hazırlığın olumlu sonuçlanacak. Neye hazırlanıyorsan çok hazırlıklısın çünkü. Annen çıkmış sevgili balık. Karşılıklı oturuyorsunuz ve seni çok büyük bir konuşmayla etkileyecek. Onun etkisinde çok kalacaksın. Onun düşüncelerini uygulayacaksın. Onun sözünden dışarı çıkmayacaksın. Böyle sandığın içerisinde bir şeyler tutuyorsun. Sandığı çok sıkı tutuyorsun. Gizli olan ne? O sandığın içerisinde olan ne sevgili balık? O neyse sen istersen istediğin kadar kapağını kapatmaya çalış sandığın. Ama o sandığın içindeki artık dışarı çıkıyor. Gizli olan neyse artık gizlenemiyor. Ortada. Bilinecek yani. Bir para var belli bir miktarda ama sen bu paraya arkanı dönmüşsün. Çok parayla ilgilenmiyorsun. Bu para bir miras mı? Beklemediğin bir para mı? Toplanmış bir para var. Toplu bir para. Sen kendini geri çekmişsin bu paradan. Elinin tersiyle itmek istiyorsun. İlgilendirmiyor gibi seni. Çekmiyor gibi bu para. Bir şeylere kızmışsın sevgili balık. Bu parayla ilgili paranın etrafındaki kişilere mi kızdın? Ya da parayı gönderen kişiyle mi ilgili bir sorun var? İstemiyor gibisin. Eğer bu paradan bir miktar kullanırsan ya da harcarsan bununla ilgili sorun yaşayacağını düşünüyorsun. Ya da gönderen kişiyle, bu paranın sahibiyle ilgili bir sorunları yüzeye daha da çıkabilir diye düşünüyorsun. Niyetinle ilgili bir karar alacaksın. Şu an tuttuğun niyetle ilgili bir karar verme durumun olacak. Hızlı hareket ediyorsun ama. Artık beklemiyorsun bu niyetinle ilgili. Çok hızlı hareket ediyorsun. Koşuyorsun hatta. Tamam, engeller çıkıyor niyetinle ilgili karşına. Taşlar konmuş. Sen ayaklarını kaldırarak yürüyorsun zaten. Engellerin üstünden atlayarak gidiyorsun. Birkaç gününe bir yere gidebilirsin. Kısa bir yolun var. Bir de uzun yolun var. Gitmek istediğin ama o yolun biraz kapalı sevgili balık. Gitmek istediğin yerle alakalı bir sorun var. Bakın belgelerle ilgili sorunuz var.
Bir eksik bir belge var. Bu belgeyle ilgili sorun yaşayabilirsiniz. Bir münakaşa var. Bir balkondasın sevgili balık. Böyle biriyle münakaşa ediyorsun. Bu arkadaşın mı, sevgilin mi? Biriyle balkonda tartışıyorsunuz. Ama ayrıntılara dikkat edin yaşamınızda. Çünkü bu tartışma daha da şiddetlenebilir. Ya da sorunlarınızı hep çözmeden yaşamınıza devam ediyorsunuz. Sorunlarınızı çözmeniz gerekiyor sevgili balık. Ayrıntılar çok önemli hayatınızda. Gözden kaçırdıklarınız var. Size mantıksızca bir öneriyle bir teklife gelecek, balon şeklinde çıkmış. Bir teklifle gelecek kadın ya da erkek. Bu kadın ya da erkeğe dikkat edin. Çünkü sonu, yani söyledikleri tutarsız, davranışları çok farklı. Söyledikleriyle davranışları birbirinden tamamen tezat bir kişiliğe sahip. Hepsi havada kalıyor. Hiçbirini gerçekleştiremiyor. Vaatlerde bulunan bir kişi teklifte geliyor size. Arkası boş. Bir de imza var. Bu imza ile ilgili de size imza atılmak istenen neyse o imza ile ilgili lütfen dikkatli olun. Yani şu an imzalarsınız biraz üzülebilirsiniz, gözyaşı dökebilirsiniz, bir pişmanlık yaşayabilirsiniz. Şu an önünüze getirilecek bir imza olayı, bir belge var. Ama sonrasında sorunlar yaşayabilirsiniz bu imzadan sonra, imza attıktan sonra. Bir kalabalık var. Bir kalabalık grubun içerisine giriyorsunuz sevgili balık. El ele vermişsiniz. Bu gruptaki insanlarla, kişilerle beraber hareket edeceksiniz. Bir grup çalışması mı yapıyorsunuz? Bir iş ortamınızın burası bilmiyorum. Beraber hareket ediyorsunuz. Zincirleme, herkes birbiriyle bağlantılı. Biraz durmuş işleriniz. Biraz ara vermişsiniz ama tekrar hareketleniyor, canlanıyor.
Çünkü siz böyle bir lider gibi çıkmışsınız. Bu bir takım, takımın lideri gibisiniz. Sırt bölgenizde bir problem var sevgili balıklar. Sırtınızı tutuyorsunuz. Sırt ağrılarınız mı var? Bununla ilgili birazcık sorun yaşayabilirsin. Evet sevgili balık burcu, inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Sevdiklerinizle dilerseniz, isterseniz videolarımı paylaşabilirsiniz. Kanalıma yorum bırakabilirsiniz. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Orada da paylaşımlarım oluyor sizler için. Tekrar 14 Şubat Sevgililer Gününüz kutlu olsun sevgili dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.